Kalpleri Allah'ın zikrine karşı katılaşanların vay haline. Cenab-ı Hak burada da Allah'ın zikrine karşı kalbi katılaşanlara da diyor ki vay onların haline, onlar apaçık bir delalet, sapıklık içindedir. Şimdi toplum bunun ne olduğunu bilmiyor. Ne yazık ki insanlar Allah'ın zikrine düşmanlar, zikredenlere de düşmanlar. Öyle bir cehalet kol geziyor. Veyahut da yani zaman zaman bunu bana da diyorlar. İslam'da böyle bir ibadet yok. İslam'da böyle bir zikir yok. Sanki bu konuda bütün hadisleri incelemişler. Sanki bu konuda imamların bütün içtihatlarını incelemişler. Herkes alim olmuş. Herkes bu var, bu yok, bu haram, bu helal içtihat eder haline gelmiş. Hatta bir kısmı peygamber olmuş. Bir kısmı Allah olmuş. Nasıl Allah olmuş? Dinde var olanı bu dinde yok dediği zaman Allah oluyor. Veyahut da böyle bir hadis yok dediğinde peygamber oluyor. Farkında değil. Bakın farkında değil. İnsanlar ilahlık yapıyor. İşte onu normalde kalbi katılaşmış olanlar Allah'ın zikrinden uzak, onun rızasını düşünmekten uzak, kendi heva ve heveslerini ilah edinmişler. Kendilerince kendi kafalarından bir din oluşturmuşlar. Bu din Kur'an ve sünnet kaynaklı değil. Bu din kendi heva ve heveslerinden kaynaklanmış veyahut da değişik ilaheler oluşturmuşlar kendilerince veyahut da işte herhangi bir siyasi parti liderini kendisine peygamber atfetmiş veyahut da ilah atfetmiş veyahut da bir İngiliz'in kurduğu veyahut da İsrail'in kurduğu bir cemaate, bir tarikata veya C I A'nin elini kolunu attığı, kurduğu bir tarikata veya bir cemaate gitmiş. Tabi bu sefer de onları ilah edinmiş orada. Onları ilah edinince de kendilerince Kur'an ve sünnet dairesinde olan herhangi bir topluluğu bunlar din dışı görüyorlar. Bunlar İslam'da yok, bu dinde yok, bu peygamberde yok sallallahu aleyhi ve sellem. Soru, sorsak ona masonizm var mı? Susacak. Sorsak ona içki içmek var mı? Kumar oynamak var mı? Zina etmek var mı? Fuhuş, fuhuş yapmak var mı? Fuhuşhane çalıştırmak var mı?
Hangisi var bunların? Hiçbirisi de yok İslam'da. Hepsi de haram. Ama harama gözü görmüyor. Harama gözü görmediği halde Cenab-ı Hakk'ın emrettiği ayetle, hadisle sabit olan Allah'ın zikrine bunlar düşman oluyorlar. Ve bu normalde e, aslında akılsızlığın dik alası bunlar. Akılsızlar. Bunlarda zerrece akıl yok. Bunlarda dini ilim de yok. Profesör olabilir, herhangi bir şey de olabilir. Bunlarda gerçek manada dini ilim yok. Çünkü okudukları ilim, okudukları Kur'an boğazlarından aşağı geçmiyor. Ahir zamanda Kur'an okuyacaklar ama Kur'an'ın hakikati boğazlarından aşağı geçmeyecek. Bunlar Kur'an okuyorlar, bizdenmiş gibi görünüyorlar ama o Kur'an'ın hakikati boğazlarından aşağı geçmiyor. Çünkü onların boğazlarından aşağı haramlar geçiyor. Onların boğazları helal bir lokma geçmiyor boğazlarından. Onların çünkü mideleri cehennem çukuru olmuş. Cehennem çukuru olunca oraya hep haram lazım. Mide cehennem çukuru olmuş. Hep orada yediği haram, içtiği haram, söylediği haram olacak. Onun kalbine şeytan oturmuş, yerleşmiş. Çünkü zikrullah'a düşman. O zikrullah'a düşman olunca onun kalbine yerleşen, kalbine oturan da şeytan. Kalbine oturan şeytan olunca o Cenab-ı Hakk'ın hidayet nuru oraya tecelli etmiyor. Kalbinde şeytan oturunca zikrullah da orada yok. Zikrullah'a da düşman zaten. Zikrullah'a da düşman olunca o Cenab-ı Hakk'ın hidayet nurundan da uzak, zikrullah nurundan da uzak. Ve bütün İslam'ın kendi nurundan da uzak. Ve onların kalpleri bu manada kör ve karanlık içerisinde. Onların hakikati de görmeleri mümkün değil. Hatta bazıları daha da ileri gitmiş, daha da ileri gitmiş. Cenab-ı Hak onların o ileri küfürlerinden dolayı kalplerini mühürlemiş. Artık onların gözleri görmez, kulakları duymaz hale gelmiş. Siz onlara ne anlatırsanız anlatın, onlar sizi dinleyecek noktada değiller, kabul edecek noktada da değiller. Çünkü onların kalpleri kararmış ve katılaşmış. Siz onlara Kur'an'dan hangi ayetleri getirirseniz getirin, onlar Kur'an ayetlerini okusalar dahi kalplerine tecelli etmiyor. Kur'an ayetlerini okusalar dahi boğazlarından aşağı geçmiyor. Eğer bir beden haramla besleniyorsa onun boğazından aşağı geçmez helal.
Helal rızıklar helal insanlara layıktır. Haram rızıklar cehennemliklere layıktır. Senin yediğin, içtiğin senin ne olduğunu gösterir. Sen helal daireden kazanıp helal daireden yiyip içiyorsan bil ki sen cennetliksin ve sana gelen rızık cennetliktir. Yok sen haram daireden yiyip içiyorsan sana gelen rızık cehennemlik çünkü. O cehennemliklere ayrılmış bir rızık. Sen cehennemliklere ayrılmış rızıktan yiyip içtiğin için senin yolun cehenneme. Yediğine bak, içtiğine bak, cennetlik veya ce- cehennemlik olduğuna sen kendin karar ver. Sen ne, nereden kazandın, ne yedin? Rüşvetten kazandın, cenneti bekleme. Sen hırsızlık yaptın, cenneti bekleme. Sen üç kağıt, beş kağıt yaptın, cenneti bekleme. Sen mesainden çaldın. Herkes devlet dairesinde böyle dedin. Mesainden çaldın. Hırsızsın. Sen cenneti bekleme. Birisinin iş yerinde çalışıyorsun, mesaine dikkat etmiyorsun. Sen mesaine dik- dikkat etmedin saatlerde hırsızlık yaptın. Kazandığın haram oldu. Ya senden çıkacak ya çocuğundan çıkacak. Allah muhafaza eylesin. Çocukların suçu yok. Çocuğundan çıkacak dediğim şey şu. Eğer sen Allah'a yine sevgili bir kulsan çocuğun hasta olacak, birisi bir şey olacak, para oraya çarçur olacak. Neden? Bereket olmayacak senin o kazandığın para. Çünkü kazandığın para haramdan geldi. Başkası bir kuruşla on kuruşluk iş yapacaksın, sen on kuruşla bir kuruşluk iş yapamayacaksın. Sebep haramdan geldi çünkü. Ve o senin kazandığın para, yediğin, içtiğin senin kalbini karartacak. Senin bedenini çürütecek. Senin bedenini çürütecek. Zahiren de batinen de seni batıracak. Allah muhafaza eylesin. O yüzden o Allah'ın zikrinden uzaklaşanlar, Allah'ın zikrine sırtını dönenler, Allah'ın zikriyle barışıklığını kaybedenler, hem başka bir ayet-i kerimede onlara bir zor bir geçim veririz diyor. Hem Cenab-ı Hak onlara zor bir geçim verir, hem de onların kalpleri kararır. Allah muhafaza eylesin.